Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere görsel beceri oyunlarından Q-bitz'i tanıtıyor olacağız. Fatih Eymen'le birlikte. Nasılsın Fatih?
İyiyim.
Çok güzel. Ee, Fatih ilkokul ikinci sınıf öğrencisi efendim. O yüzden Q-bitz'in görsel beceri küplerinden sekiz yaş ve üzeri olan versiyonunu oynuyor olacağız. Ama sizin çocuğunuz eğer sekiz yaşından daha küçükse ve görsel becerisini geliştirmek istiyorsanız Q-bitz'in Junior versiyonunu tercih edebilirsiniz. Ya da daha ilerleyen yaşlar ya da görsel beceri ve el becerisi, ince motor becerisi gelişmiş çocuklarınız için Q-bitz'in Extreme versiyonunu da kullanabilirsiniz diyelim. Q-bitz'i açtığımızda, görsel beceri küplerini açtığımızda dört kişilik tablolar çıkıyor. Şöyle gösterelim. dört farklı rengi var. Fatih bunlardan bir tanesini seçecek. Siz dört oyuncuya aynı anda oynatabilirsiniz. Bir yarışma havasında yapabileceğiniz gibi bireysel olarak da çocuklarınızla çalışabilirsiniz. Şimdi Fatih seçti. Diğer oyunculara da diğer tabloları ve renkleri verebilirsiniz. İçinden çıkan kartlardan farklı zorluk seviyesinde kartlar var. Çocuklarımızın her bir küpün üzerindeki şekilleri deneyerek kartta verdiğimiz şekli yapmasını bekliyor olacağız. İki boyutlu görsel veriyorum. Üç boyutlu küplerin her bir yanında farklı e, özellikleri bulunan küplerle bu şekli en kısa zamanda, zaman baskısı altında inşa etmesini istiyorum. Hem dikkati, hem el-göz koordinasyonunu, hem de stratejik planlamayı ve zamanlamayı arttıran bir oyun olduğunu belirterek başlamak istiyorum. Fatih, bana bir kart seçmek ister misin? Hangi kart oynayacaksın? Evet, Fatih bir kart seçti. Kameraya gösterelim Fatih kartımızı. Fatih bu kartı şimdi elindeki on altı tane küple inşa edecek ve bunu yapabildiği en kısa sürede yapacak. Evet Fatih, başla.
Evet.
Q-bitz. Eline sağlık. Kontrol ediyoruz ve birebir aynısı olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, sizler de el-göz koordinasyonu ile birlikte çocuğunuzun dikkatini artırmak istiyorsanız, dikkat eksikliği, hiperaktivite tanısı almış bir çocuğunuz varsa onun dikkatini odaklamak ve artırmak için ya da görsel beceri kazanmakla birlikte ince motor kazanımı sağlamak için, stratejik düşünme becerileri, zaman baskısı altında düşünme becerilerini geliştirmek için Q-bitz oyununu tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.